Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga, Güzel Minecraft Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Ee, Zone seksen beş haritasındayız. Biliyorsunuz ki benim en sevdiğim haritalardan birisi ve e, bunun Revamped versiyonu. E, normal Zone seksen beşte Revamped arasındaki farkı sizlere söyleyeceğim. Hop, e, hızlı bir şekilde gidelim. E, adam oradaki tier ikiyi alacak, büyük ihtimalle baltaya da kılıç çıkacak. Oradan çünkü çok büyük bir ihtimalle arkadaşlar baltaya da kılıç çıkıyor. Evet, adama da on numara bir kılıç çıkmış. E, adam beni kovalayacak. Evet. Yeter, bloğa takıldım arda arda, adam beni kovaladı, par, par, paramparça olmuştuk. Yani ciddi söylüyorum, ben o chest'i açarım, e, çubuk çıkar, e, resmen çubuk çıkar ve der ki üstüne otur bunun der. Ve cidden biz de yani üstüne oturmak zorunda kalırız. Ee, yani adam benim rotama gidiyorsa cidden yani çok sinirlenirim. Gitsin suya falan tırmansın, bir şey yapsın, al işte. Ağaçtaki tier ikiye gidiyor. Gerçekten güzel taş kılıç eğer şuradan, e, şuradaki double'dan, ay double'ına şuradan eğer e, bir kılıç çıkartabilirsem. Hop. Gel abi, gel buraya, gel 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 gel. Gel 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 gel. Öleceksin. Öleceksin. Kim da kim daha önce ölecek? Kim daha önce ölecek? Hadi bakalım. Kim daha önce ölecek? Sen önce öleceksin. Abi ya, yarım kalp ya. Ciddi söylüyorum arkadaşlar, çok moralim şu anda alt üst, biliyor musunuz? Ee, yani ciddi anlamda alt üst, moralim bozuk yani. Sinirliyim. Ciddi anlamda M C S G çok çok sinirliyim. Ee, onun, onun bug'ları yüzünden, onun bilmem ne pinger'ları yüzünden, onun hacker'ları yüzünden video gelmiyor. üç gündür gelmemesinin tek bir sebebi arkadaşlar budur. Ee, ve arkadaşlar ben bir buçuk gündür, iki, iki gündür yani, e, bir tane challenge'a kafayı taktım. Ee, iki gündür challenge çekmeye çalışıyorum. Ve e, yani normal olarak çekerdim. Çok rahat da çekerdim yani. Hatta e, eğer o bug'lar, sorunlar, bilmem neler olmasaydı ben şu anda o challenge'ı dört beş kere yapmıştım ki o challenge arkadaşlar dünyada yapan daha yok. Yani yapacağım şeyi yapan dünyada arkadaşlar yok. Ee, ve ciddi anlamda çok çok e, yani iyi olacaktı açıkçası. Ee, fakat maalesef ki e, bug'lar yüzünden, yok bilmem neler yüzünden maalesef ki böyle sorunlar oldu arkadaşlar. Fakat bir daha böyle sorunlar olmayacak. Fakat bir o kadar da şanssızlık yani biraz da. Ee, şanssızlığın sebebini de soracak olursanız, e, şanssızlık neden şanssızlık? Dün arkadaşlar Hexxit bölüm on dokuz çektim. Param pek olmadığından dolayı da güzel bir sağlam mikrofon alamıyorum yani açıkçası. Hatta açıklamaya da arkadaşlar PayPal linkimi vereceğim. Eğer bağış yaparsanız da beni sevindirmiş olursunuz, desteklemiş olursunuz.
Ee, her neyse konumuz bu değil. Ee, konumuz arkadaşlar. Ee, yani dün exit çektim. Mikrofonum Snoopy yirmi lira. Ee, ama yani gerçekten hakkını vermek gerek. Sesi gerçekten güzel yani. Hatta bazıları diyor e, mikrofonun markası ne falan filan. Her neyse. E, abi aman aman. Ee, her neyse yani Snoopy açma kapama düğmesi var hemen önünde. Yani bazı baskın yediğinde falan açıp kapama olayını yapıyorsun. Ee, ve benim de gerçekten işime çok yaradı ama şöyle bir sorun var. Ee, ben de artık teknik bir sorun mudur yoksa e, fabrika çıkış hatası mıdır, fabrika sorunu mudur bilmiyorum ama üretim hatası mıdır bilmiyorum ama e, bazen çok da nadir olsa e, bir hata meydana geliyor. Ne hatası? E, birden ses cızırtı oluyor. Yani cızırtıdan sesim duyulmuyor. Bunun çözümünü tekrar açıp kapamak gerekiyor. Abi F P S droplanması oluyor bir yandan da tabi. Gel buraya, seni bir keseceğim. Şu F üçe bir asayım, yüz yirmi F P S. Hadi abi gel buraya. Hadi F üçten çık ya of. Ee, ve arkadaşlar tekrar açıp kapamak gerekiyor. Ve arkadaşlar e, bu yüzden olta at ve bana saldır, evet. Bir, bir kere daha vursam öleceksin. Ee, bunu e, tek an, an, ben bunu anlamıyorum ve bunun anlama tek e, çözümü arkadaşlar. E, birisi yine Skype'te mesela örnek veriyorum, Skype'te konuşurken e, o sana söyleyecek. Yani çünkü siz anlayamıyorsunuz. Sadece karşıdaki sizi dinleyenler anlayabiliyor. Bu yüzden de arkadaşlar e, artık öl be ko-, koçum, öl be. Adam kestik. Oha. Çok ses çıktı lan birden. Şunu on beşe otuza falan al. Aman aman. Dur. Korktum, ciddi söylüyorum, korktum ha. Dur şunu ikiye al, şunu üçe al. Ee, yani tek öyle anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir şekilde anlayamıyorsunuz başka türlü. Ee, ve e, yani gide gide o anda Hexxit videosunu tuttu. Ne güzel ben lanetli falan gemiyle geçirmiştim. Kaptan öldürdüm. Ee, oraları yarım saatlik olay gitti yani. Ben ne güzel kesmiştim falan. Neyse ondan da daha da şeyi. Ee, sen ki ne yapıyorsun ya orada? Chest'e falan bir şeyler bakıyordu o da. Git kendini çok kaptırmış chest'e. Ee, beş kişi kaldı. Ee, yani cidden çok özür diliyorum. O video zaten kanalda altı yedi saat mi ne kaldı diye tahmin ediyorum. Ee, çünkü arkadaşlar iki gündür video çekmiyorum. Challenge ile uğraştım iki gündür. Ee, son bir üç dört saattir de normal e, oyunda yani adam akıllı pek kazanamıyorum. Ee, şanssızlık var diyelim. Ee, ya artık bilmiyorum. Hep yani mesela hacker karşıma geliyor yani hep yani hep her el karşıma bir hacker ya da bilmem ne karşıma denk geliyor ve bu olay beni ciddi anlamda sinirlendirdi. E, bu yüzden sinirliyim. E, fakat bir dahaki ar-, arkadaşlar bir daha böyle bir hata olmayacak, haberiniz olsun.
Ee, hepinizden de özür diliyorum o videoyu yüklediğim için. Ciddi anlamda özür diliyorum. Ee, video biraz böyle şank-, sanki full şanssızlıktan bahsediyormuşuz gibi oldu. Az Zone seksen beşten bahsedelim. Sonra bir, bir, biraz da normal olarak bahsedeceğim. İlk bir normal olarak bahsedeyim, sonra Zone seksen beşe dönelim madem. Ee, arkadaşlar, e, bir setimizde bayağı kötü yalnız ya, biz demir zırha ihtiyacımız var. Ee, ben bir sağlam bir challenge çekeceğim, haberiniz olsun. Oo, burada bir olay dönüyor da çözmüş değilim. Neyse, kapalı. Ee, onu açmanın bir yolu vardır illaki ama, e, Revamped maalesef ki tam olarak bilmiyorum yani ayrıntılarını. Eski Zone seksen beş olsa bilirdim ama bir dakika. Belki bunlardan olabilir. Yani belli olmaz da neyse. Ee, bir dakika. Allah Allah, bir dakika. Ha, neyse ya, aman sokarım. Ee, buradan nasıl çıkacağız şimdi? Challenge çekeceğim arkadaşlar. Bir daha da arkadaşlar video aksatmalı falan olayları olmayacak. Haberiniz olsun diyorum. Ee, bir daha böyle hatalar, sorunlar, problemler olmayacak. Haberiniz olsun. Ee, cidden de özür dilerim yani. Hoexit'i zaten direktmen sildim, e, öyle bir sorun olduğunu görünce. Biraz yani gece yüklemeye bıraktım. Ee, gece yani biliyorsunuz iki gündür de video koymuyordum. Mahcuptum yani, mahcuptum yani. İyice mahcup oldum bu sefer. Umarım arkadaşlar, e, affedersiniz yani, e, size söz vermiştim böyle kalitesiz video çekmeyeceğim diye. Yani ciddi anlamda, e, moralim alt üst. E, umarım arkadaşlar bir daha böyle bir sorun olmaz ki olmayacağını düşünüyorum. Şu adamı, e, öldürürsek komple arkadaşlar demir set olacağız yani. Bu adamı öldürmemiz lazım. Kuleye tırmansın, biz de onu kuleden düşürelim. E, ciddi anlamda bizim için iyi olacaktır. E, evet. Düş. Düş. Düş abi. Neden düşmedin sen ya? Oo, ok atma sırası bende diyor adam. Resmen ok atma sırası bende dedi. Adam resmen ok atma sırası bende dedi yani. Şuradaki oku alacağım da. Hadi. Hadi. Okları alalım. Ee, ee, hop. Adamı, adamın canı cidden az ya. Bir dört beş okum olsa, e, ciddi anlamda rahat bir şekilde keserim ama. Ee, kim bu ya? Abi çekil falan bir şeyler diyor da aman aman. Dur bir dakika, bu kim? Türk. Türk müsün diyor da. <laughs> Türk'üm la gel diyor. Kim bu? T M mısınız? Ee, Türkmüş. Ee, bir de böyle nereden tanıyorlar? Ben onu cidden bilmiyorum yani. Ee, hayır diyor. Gel. Kesek onu. Ka- gel kesek onu.
Ee, e, ne diyecektim? Ee, adamın canı bayağı az, çok vurdum. Adamın canı bayağı az, çok vurdum. Ee, ne diyecektim? Yani arkadaşlar bir daha böyle sorunlar olmayacak. Bu şanssızlık bir daha olmayacak. Her gün bir video yüklenecek. Haberiniz olsun. Ee, her gün en az bir video yüklenecek. Ee, bunun da telafisini göstereceğim arkadaşlar sizlere. Haberiniz olsun diyorum. Ee, ok var mı? Ok var mı? Ee, şu oku alamayız. Abi. Ok atsana. Eee Den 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 den. Şu okları falan alamaz mıyız ya? Hadi çık çık çık, göster yüzünü. Ee, e, Zone seksen beşte arkadaşlar. Ee, oklar topluyor aynen. Ee, Zone seksen beşte arkadaşlar. Ee, tırmanak. Go. Ee, Zone seksen beşte arkadaşlar. E, tek Revamped'la Zone seksen beşin arasında baya bir fark var. Bina farkları var. Ee, nasıl desem, e, gizli yerler var. Ee, onları pek bu videoda gösteremeyeceğim ama yani çünkü ben de gizli yerler olduğunu biliyorum. Mesela o gördüğünüz o kapı olayı e, büyük ihtimalle gizliydi ve biz onu bilmiyor, e, nasıl olacağını bilmiyorduk. Çünkü e, daha yeni yani. Ee, diğer adamı keselim ya. Burada zaman kaybetmek istemiyorum. Ee, chestler yenilenecek çünkü. Ortaya gideceğim. Ee, şöyle gidelim ortaya doğru. Ee, Aga da zaten bizi takip ediyor. Eee Zone seksen beşte yeni binalar var, yeni ortamlar var. Bana soracak olursanız Revamped, e, eski Zone seksen beş zaten e- en çok sevdiğim map Zone seksen beşti arkadaşlar. E, Alaskan Village, Zone seksen beş, Turbulence haritalarını ciddi anlamda çok çok seviyorum. Lobby Games mesela çok çok seviyorum. Eee e, ve arkadaşlar bu Revamped ciddi anlamda fark koymuş, yani bildiğiniz ramp, e, fark koymuş. E, bunu yapan kişiye gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. E, çünkü gerçekten e, emek verilerek yapılmış yani. E, yani yeni binalar olsun, yeni mekanlar olsun, yeni şeyler olsun, cidden çok çok güzel. E, adam, adam. E, bakalım buradan ihtiyacımız olan bir şey yok. E, şu adamı keselim yalnız ilk öncelikle. Oh, şu e, karnımızı bir doyuralım. E, oh. Hop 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 çıt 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 kestik. G G. Ee, şu itemları falan filan şöyle bir abi şunu değiştir. Zırh e, olarak şunu şey yapalım. Ee, elmas var mı bir tane?
Şu çakmağı şöyle yapalım. Ee, şunu şöyle, şunu şöyle, şunları şöyle aşağıya doğru attıralım. Ee, al dedi de. Ee, yok yok. Yok eyvallah. Yok eyvallah. Ee, şunu at. Şunları at. Tamamdır. Ee, adam bekleyelim. Adam var zaten. Birazdan deathmatch başlayacak. Ee, adam aslında adamı kesebilirim şu anda. Oo, okum, bir tane okum varmıştı. Onu da şey yaptık. Dur adam e, gelecek mi? Rushlayacak mı? Yola mı yapacak? Şu anda onu bekliyorum. Onlar ok kapışırken birden üstümüze gelirse direkt ben sıkıştıracaktım ama. E, arkadan boostlayalım. E, dediğim gibi arkadaşlar tekrar söylüyorum. Çok on numara bir challenge gelecek. E, ve e, yani arkadaşlar cidden beğeneceğinizi umuyorum. Bir de arkadaşlar e, like atarsanız beni gerçekten mutlu ve teşvik etmiş olursunuz arkadaşlar. Beni sevindirmiş olursunuz. Bana e, destek vermiş e, olursunuz arkadaşlar. Şuradan az bir şey ok yapalım. A- adam var. Adam bana odaklandı. Bana fokuslanıyor da benim ok yapmam lazım. Onlar orada kapışırken bir dakika. Ok çat çat çat. Oo, kim kesti? Abi cid-, sen ciddi misin? Sen nasıl onu kesersin ya? Sen nasıl onu kesersin? Abi sen c- şu anda bir dakika. G G. Ee, abi ok tutturamadım şu anda. Yarım saattir ok tutturamadım. Çıt çıt çıt. Hop. Hop. Abi. Heh, G G de oklar gitmedi. G G. Noob play. <laughs> Abi yarım saat ok attım adam okum gitmedi bildiğin ya. Neyse. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi çok çok seviyorum. Ee, like yorum atmayı unutmayın. Hepinizi e, yürekten selamlıyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. üç gün video gelmemesi yüzünden gerçekten çok çok özür diliyorum. Ee, yorum atmayı unutmayın. Ee, lütfen arkadaşlar. Umarım bu arada F P S droplandı. Son anda bile F P S droplanıyor anasını satayım. Hoşça kalın arkadaşlar.